Bugün hayatın direksiyonuna geçmek demek aslında kendi adımıza daha İsviçre çakısı gibi olabilme becerisini göstermek demek. Sizin kendinizi tanımanız, kendi kaynaklarınıza önderlik etmeniz üzerine kurulu. E bu konu duygusal zekanın en temel konusu zaten. Duygusal zeka kendini tanı, kendini yönet, başkalarını tanı, başkalarını yönet, çevreni tanı, çevreni yönet, işini tanı, işini yönet üzerine kurulu. Bugün aslında bu duvarları yıkma, bu zincirlerden kurtulma işlemi. Ve şunu söyleyeyim, iş kimliğinizde çok işinize yarayacağı gibi özel kimliklerinizde de çok işinize yarayacak bilgiler olacak. Hayat ne? Tercihlerimiz. Aynen öyle. Yaşam kalitenizi ne belirler? Kısa cevapları söyleyeyim. Benlikleriniz belirler. Yani kararlarınız belirler. Anlamlarınız belirler ve değerleriniz belirler. Bu dördünü yönetmeyi bilirseniz yaşam kalitenizi çok yukarıya çekersiniz. Yaptığımız her şey bu iki duyguyla alakalı. Korku ya da cesaret. Hayat enerji ve frekanstır. Enerji ve frekansın sırrını çözenler her şeyi çözerler diyordu. Kesinlik ve konforun yakalanacağı tek yer burası. Başka hiçbir yer yok. Hey! Korkularınız siz onlara inandığınız müddetçe orada olmaya devam edecek. Yaptığımız her şey bu iki duyguyla alakalı. Korku ya da cesaret.
Dolayısıyla ateşin üstünde yürümüş ve bitirmiş sizi ateşin başına götürmeniz gerekir. Aynen ok çalışmasında yaptığımız gibi. Aynen tahtayı kırarken daha ötesine gittiğimiz gibi. Sonu düşünün. Sonu düşünerek başlarsanız her zaman hedeflerinizi gerçekleştirirsiniz. Sondaki sizin bugüne gelmesi gerekir. Bu enerji çok yüksek bir enerji. Bu duyguyu yaşamanın ve hissetmenin yüzde yüz sorumluluğunu alın lütfen. Çünkü her ne yaşıyorsak suçlusu değil, sorumlusuyuz. Eğer sorumluluğunu alırsak dönüştürürüz. Ve şimdi o sorumluluğunu aldığınız duygunun tam ortasına, dışarıya değil, kişilere değil, o duyguyu yaşayan tarafınıza şu iki kelimeyi üst üste, üst üste, üst üste söyleyin. Seni seviyorum, teşekkür ederim. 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 Seni seviyorum, teşekkür ederim.